Henüz karmaşık fotosentez süreçlerine, ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyon aşamalarına girmeyen nispeten kolay sorular çözüyorum. Yavaş yavaş, alıştıra alıştıra. Videoları izlerken göreceksiniz ki bazı soru kalıpları yıllar içinde tekrarlana tekrarlana devam ediyor. Bu yüzden eski soruları çözmek önemli ya zaten. Videolarımı beğeniyor ve geniş kitlelere ulaşması gerektiğini düşünüyorsanız videomun hemen altında hype diye bir buton var. Kaydırabilirsiniz, belki arkaya kaçmış olabilir. Hype'a basın ve beni uçurun, oldu mu? Eğer hala sorununuz varsa iki yanlış anlaşılmayı düzeltmek isterim. İlki, bitkilerin ne zaman solunum yaptığı. Siz ne zaman solunum yapıyorsanız bitkiler de o zaman solunum yapıyor. Yani her zaman. Niye? Çünkü besinlerden elde ettiği A T P'yi tüm diğer hayatsal olaylarda kullanacak. Protein sentezi gibi, hücre bölünmesi gibi, büyüme gibi, hücre zarından aktif taşımayla madde geçirmesi gibi. Peki o zaman gündüz neden dışarıdan sadece karbondioksit alıp oksijen veriyor? Çünkü fotosentez hızı yani yapım hızı solunum hızından yani yıkım hızından fazla. Bu nedenle gündüz bitkiler solunum yapmıyormuş gibi görünüyor ama yapıyor. Peki hocam, madem ki bitkiler sürekli A T P'ye ihtiyaç duyuyor tıpkı bizim gibi, e gündüz fotosentez yapıyor, fotosentezde de A T P üretiyor. E işte o A T P'yi kullansa ya. Bu soruda ikinci yanlış anlaşılmayı düzeltmekteki amacı. Fotosentezde sentezlenen A T P yine ve sadece fotosentezde kullanılır. Başka hiçbir olayda kullanılmaz. Solunumda üretilen A T P ise fotosentez haricinde kalan ve A T P'ye ihtiyaç duyulan diğer tüm olaylarda kullanılır. Ne gibi? İşte protein sentezi gibi, hücre zarından aktif taşıma yapmak gibi, hücre bölünmesi gibi, büyüme gibi. Yani aklınıza A T P ihtiyacı duyan hangi olay geliyorsa hepsinde bu solunumda üretilen A T P kullanılır. Sadece fotosentez hariç. Fotosentez kendi göbeğini kendi kesiyor, A T P'sini kendi üretiyor. Ne kimseden A T P istiyor ama ne de kimseye A T P veriyor.